Zekat hükümleri. Zekatın niyeti. İnsan zekatı gurbet, yani Allah'ın emrinin yerine getirmek kastıyla verilmelidir. Niyette verilen şeyin mal zekatı veya fitre zekatı olarak belirtilmesi gerekir. Ama eğer mesela buğday veya arpa zekatı vacip olan birisi verdiği zekatın buğday ya da arpa zekatı olduğunu belirtmesi gerekmez. Bir mal sahibi veya vekili tarafından gurbet kastı olmaksızın fakire verilirse, eğer o malı harcamadan önce mal sahibinin kendisi zekatı niyet ederse zekat olarak sayılır. Zekatla ilgili diğer bazı hükümler. İnsanın ihtiyaten arpa ile buğdayın zekatının tanelerini samandan ayırırken, hurma ve üzümün zekatının ise kuruduklarında fakire vermesi ya da malından ayırması gerekir. Altın, gümüş, sığır, koyun ve devenin zekatının da 11. ay tamamlandıktan sonra fakire vermeli veya ayırmalıdır. Eğer belli bir fakiri bekler veya bir sebepten dolayı önceliği olan bir fakire vermek isterse zekat vermeyi erteleyebilir. Zekat olarak ayrılan malı müstahak olarak birine hemen vermek farz değildir. Ama müstahap ihtiyat gereği müstahak kimseye ulaşmak mümkün olursa zekat vermeyi geciktirmemelidir. Deve, sığır, koyun, altın ve gümüşü zekat olarak alan fakirlerin aldıkları durumda zekatın farz olmasını gerektiren şartlara sahip olursa onların zekatını vermesi gerekir. Fitre zekatının hükümlerinden bazıları. Ramazan bayramı gecesi güneşin batış vaktinde balik ve akıllı olan, fakir ve köle olmayan bir kimse kendisi ve onun ekmeğini yiyen kimseler için kişi başına bir sağ, yani yaklaşık olarak 3 kilogram buğday, arpa, hurma, kuru üzüm, pirinç, mısır gibi bir şeyi müstahak olarak birine vermeli. Eğer onlardan birinin parasını verirse de yeterlidir. Kendisiyle aile fertlerinin yıllık masrafına yetecek miktarda ne malı ne de bir kazancı bulunmayan kimse fakir sayılır ve onun fitre vermesi gerekir.